Tamam açalım. Evet. Selamlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağım. Biraz Bedwars yeteneklerimi geliştireceğim zaten. O kadar da bot değiliz. Giriyor. Hemen girelim. İstatistiklerim şurada. Nerede? Ne oluyor? Abi zaten ben oluyorum. Sen bana daramıyorsun kardeşim. <clears throat> 135 öldürme. 275 ölüm. Ölüm biraz fazla oldu böyle. Yapacak bir şey yok. 203 maç. 6080 deneyim puanı. İki kez yatak patlatmışım. Bir yatak patlattım yok. Çünkü 4 kişi bir kişiye dalıyorlar. Ama en azından PvP'm ortalama. Java'da olsa daha iyi olur. Zaten ilk bilgisayarımla ilk videomda yakında bir video paylaşmayı düşünüyorum. Tabi onlara deneme sürümü oynayacağım sizle beraber. Biraz oynamaya çalışıyorum çünkü bilgisayarım yok. Türkiye şartlarında herkesin de bilgisayar olamayabilir. Yapabileceğiniz bir şey yok yani. Çok oyuncu da herkesin yani Java oynayan bütün oyuncuların Bedrock'takileri zorbaladığını bilirsiniz. Çünkü zaten Java oynadığın zaman her şeyi yakınsın. Speedrun, Speedrun, PvP. İşte ben de burada onlara yakınlığım ortalama olduğu için ben bu build yapmayı çok severim. Yerinde duramıyorum. Ben set çekip 4 vs 1'e giriyordum zamanında. Sonra da alıyordum kolayca. Ben de senin team alıyorum. Bakayım şunun bir kostümü. Sen arkanı dönüp team oğlum. Sen arkanı oğlum. Oğlum sen ne yapıyorsun? Anlayan anladı. İnşallah çıkmazsın ha. Bu niye AFK kaldı? Dur bir yanına gideyim. Bir sürelik AFK kristal kastı abimiz. Şimdi adamsınız gelin beyler. Boz prensesi mi ne, ben de bilmiyorum ki İngilizce çok o kadar he. 8. sınıfım oğlum, o kadar da şey bilmek zorunda değilim.
Ama ben bir creeper'ım ne de olsa ben bir creeper. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Şu sonra sen yardımcım ol bu maçta. Şuna bir set alacağım, dur. İyilik yapalım biraz. Abi neredesin sen? Kardeşim neredesin? Kardeş. Kardeşim nereye gitti? Çıkmadın değil mi? Ay benim kör gözüme. Ya iyilik de yapma insanlara. Al senin. Çok nefes çık nefes alacağım. Kabak dağına çıkmış gibi ben buna bir de kılıç alayım ya. Ben iyi bir insanım. Yok efendim, düz altın yükseltmesi yapayım. Hı. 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 Gelen giden yok. Beyler. <clears throat> Yarın video çekecektim de cenazemiz var. Gel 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 sen yap. Sen arkadaş. Arkadaş. Şu ağacı bir ıslandım. Bak şu ağacı bir ıslandım. Benim daha hızlı kalasın böyle mi? Aynen. Ne yapıyorsun? Oo, akıllı çocuk. Adamın attı elması aldı yoksa ağaç mı aldı? Ha, altından. Ama artık bununla bir işim yok. Akıllı. Aklı kullanıyorum.
Ama kendine altın set alırsın inşallah umarım. Altın set. Demir set. He? Basamıyor musun? Oo. Öyle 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 öyle. Neyse ben ne diyorum ya, dur. Biraz blok alayım. Otomatik zıplamayı kapattım, artık daha iyi köprü dizebiliyorum. Ortaya yol dizmemiştik. Doğru dizmemiştik çünkü o blok aldığı için. Bir adam gördüm taramalı diziyor. Önceki yapacağım videomu iptal etmiştim, Skywars oynadım diye. Adam tokur tokur 3 kişi geliyorlar. Bana hep tekli takım atıyor. Adamlar elmas setlerini almış. Takır takır geliyorlar. Uçuyor adamlar resmen. Ama bunlar zümrüt zengin olarak döndüm abi. Noob mu bunların hepsi? Onu zümrüt atayım. Ama sen envanterini mi açıyorsun kardeşim?
Burada ben maske çattık ben. Ortada birkaç kişi var. Şimdi biraz Sigma olduğumu göstereyim. Tekno. Tekno. Blade. Blade. Tekno no mu? Zıpla zıpla. Hayır, rüzgar patladım yanlışlıkla kullandım ve bayağı canım gitti ve orada elmas setli adam var. İçimden dedim yanlışlıkla, onun dışından değil. Ben iki çıktım yoksa yaşıyor mu? Yaşıyor da o ne oğlum? Vatan mı kokuyorsun? Hadi mesela tam sonunda akıllı. Ben sana zümrüt attım mı? Dur, atmadım. Al. 3 tane sana. Hı? Doğru, böyle bir şey var. Şimdi orta elmas setlerin olduğunu bilerek gideceğim. Ben de var yok andayla. Hop hop. E kardeşim. Sen bana elle mi vuruyorsun lan?
Oğlum. Bak. Tak. Aşağıya düşecek beni ha. Kanka doğduğun gibi ölüyorsun, kabul et şunu. Tak. Şu an karşı takımda bir elmas seti var. O yüzden sıkıntı büyük. Ama ne gelene bu konuda yapacağım. Zıplayalım biraz. Oo. Oğlum sen adam o kadar şey attık, adam aşağıya düştü.
Adam aşağı atladı bu arada. Oğlum bak. Sen de gel. Sen de gel. Hayır. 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 Ay çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.